Efendim iyi akşamlar. Bugün 2 Aralık 2022. Bugün <clears throat> Kahramanmaraş'ta kitap yazım tekniğiyle şehirde bir ilk olan Ali Avgın Bey'in Han Duvarları isimli eseriyle ilk programı başlatmak istiyorum. Ali Avgın kimdir? Önce bir onu okuyalım şöyle bir. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, Ali Avgın 1958 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. İlk ve orta öğrenimini memleketi Kahramanmaraş'ta tamamladı. 1980 yılında Adana İktisadi Ticari İlimler Akademisi Maliye Muhasebe Bölümünden mezun olarak çalışma hayatına başladı. Türk müziği ve tasavvuf kültürüne duyduğu özel ilgi nedeniyle bu alanda birçok kültürel oluşumunda ve derneklerde görev aldı. Kahramanmaraş Klasik Türk Musikisi Derneği'nde yönetim kurulu üyeliği yaptı. Kahramanmaraş Hazreti Mevlana kültürünü ve Türk tasavvuf musikisi ve folklorunu Araştırma Yaşatma Derneği mensubu olarak derneğin faaliyetlerinde neyzen olarak görev aldı ve neyzenlik görevinde devam ettiriyor. Çok güzel ney çalar. Kahramanmaraş'ta yerel gazete ve dergilerde ilk önce şehirde farklı gördüğü fotoğrafları çekerek bizim gazetelerimizde falan yayınladı. Daha sonra yazma ihtiyacını ifade ettim. Ali abi sen yazmalısın dedim ve yazı hayatına başlattık. Yaklaşık 2005 yılından bu yana Kahramanmaraş'taki benim Maraş Gündem internet haber sitem dahil, Aktüel gazetem dahil ve Bugün gazetesi olmak üzere çeşitli yayın organlarında özellikle kent kültürüne yönelik yazılar yazmaktadır. Arkadaşımın bu kitabından önce Maraş Mevlevi Hanesi üzerine uzun süredir araştırmalar yapan Ali Avgın bu kitabında basım aşamasına getirdi diye kısa hayat hikayesini anlatıyor ama bu kitap da basıldı. Dulkadiroğlu Belediyesi tarafından basıldı. Çok enteresan bilgiler var orada.
Şöyle yaparsam belki görünür.
Şimdi Han duvarlarının, şimdi bu kitabı anlatmak istiyorum.
Bakın.
<clears throat> Değerli arkadaşlar, bu kitap 288 sayfadan ibaret. Bu kitabın ön sözü değil de arka kapak yazısını okumak istiyorum izniniz olursa. Garibim, namıma kerem diyorlar. Aslımı el almış harem diyorlar. Hastayım, derdime verem diyorlar. Maraşlı Şeyhoğlu satılmışım ben. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Orta Anadolu'da hanlarda dörtlükler halinde görüp yazdığı bu meşhur han duvarları gerçekte yaşanmış. Kahramanmaraş'ta Selim Dede Mevlevi dergahının son şeyhi Selim Dede'nin oğlu Satılmış'ın hikayesinden esinlenerek yazılmış, satılmış. En son İstanbul'da Çamlıca Hastanesi'nde tedavi olur ve o dönemde Doktor Said Emir Mahmutoğlu da Çamlıca Hastanesi'nde görev yapar ve Selim Dede'nin oğlu Satılmış'ı birebir tanır. Oradan memleketine gelmek üzere İstanbul'dan yola çıkar. Ancak araba yok. İşte yürüyerek, faytonlarla vesaire Orta Anadolu'dan, Ankara'dan Kahramanmaraş istikametine gelirken o han bu han, handa kaldığı odalarda dörtlükler yazar. Necip Faruk Nafiz Çamlıbel bu dörtlükleri bir yerde rast gelir, sonra takip eder ve o meşhur Han Duvarları şiirini yazar. Ali abi, Ali Avgın ise bu Mevlevi dergahı ve Mevlevilikle çalışmasından dolayı bu Selim Dede'nin oğlunu bilir. Yani kaynaklarla anlatılanlarla dinler, öğrenir ve kalbe düşen han duvarları, kalbe düşen kor isimli bu ilk romanını yazar.
Ali abi yazım tekniğiyle kendine özgü bir teknik oluşturdu. Ali Avgun Bey'e ben başarılar diliyorum. Elimde tuttuğum bu kitap ikinci baskı. Eftalya Kitabevi'nden, yayın evlerinden çıktı. Aşkın iki kapısı vardır ve ikisi de hakikata açılır diyor. Bir sonraki kitap programında görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, esen kalın.